Am Omen Tonrem. What is that? Bunu oynadığımda galiba kay- kaydetmemişti ama yedi kill alıp birinci oldum. Sadece Scout Elite ve Mosin Nagant'ta oynayacağım arkadaşlar. İkisi de sniper. Hmm. Arkadaşlar sizin en çok sevdiğiniz video türünü artık biliyorum. Neyse arkadaşlar, ben şuraya mayınımı atıyorum. Dursun orada mayını. Umarım yani fark etmezler. Bilgisayarda alışıp bilgisayarda alıştığında çok daha avantajlı oluyor arkadaşlar buralar. Buradan eşya falan çıkar mı falan. Eşya çıktı arkadaşlar. Az bir eşya. Aha. Arkadaşlar aim'im biraz kötü. Omen Tonrem. Aim kötü aim. Camı kırdık. Şimdi şurada A K var. Şuradan A K'yi almıyoruz. Mosin Nagant'ı alıyoruz arkadaşlar. Mosin Nagant'ımız var çünkü. Yay. Heh, geber. Sen patla orada. Öl. Ben Scout Elite'imi dolduruyorum. Sonra Mosin Nagant. Hı. Aa! Bir dakika. Hı. Patlaması lazım onun. Bir dakika. O patlamazsa oraya geçerken bayağı bana bayağı sıkıntı yapar. Tamam, güzel. Arkadaşlar böyle öldürdüğümüze göre çok zeki bir şekilde. Aman. Aman. İyi oynadım söylenemez be, git. Heh. Lol. Korktun mu? Aa! Kilitli kaldım. Hayır. Abi. Kaçtım. İçeri girelim. Şöyle kes. Abi. Ne yazık ki bu zamanlar kayıt almıyordu ama çok güzel oynamıştım ya. Bu resme ilk baktığınızda bir gariplik fark edemeyebilirsiniz. Ama M P beşin resmiyle M dört yüz on altı yer değiştirmiş arkadaşlar. Normalde olan silah M dört yüz on altı ama M P beşin resmi var.
Bu da farklı bir win. Burada gördüğünüz gibi şöyle ekran kaydı alıyordum arkadaşlar. Ama kaydetmedi nedense. Yani kaydetmesi lazımdı, olmadı. Arkadaşlar. üç kilim var şu minigunla. Bakın M yüz otuz dört arkadaşlar.